Ben bayramda ne yapacağımı kendi hür irademle seçebildiğim bu yaştan hiç hoşlanmadım.
Hayatı şikayet ediyorum.
Çalışmaya başladığımdan beri zaten bayram benim için bir azap. Bir ay öncesinden başlıyorum. Devlette birleşir mi? Özel birleştirir mi? Kendim izin mi alayım yoksa zaten köprü izin yıllık iznimden mi düşer? Neyse biraz bekleyeyim ama beklersem her şey için geç kalabilirim. Ama şimdiden plan yaparsam bütün planlarım boşa gidebilir, izin çıkmayabilir. Neyse diyorum, ben izin çıkmasa da izin alayım. Zaten yaz bitiyor. Bir daha bu kadar uzun tatil yapamam. Ama sonra bayram diye sana oluyor fiyatlar beş katı. Her yer ana baba günü. Tadın kaçıyor, hevesin kaçıyor. Neyse diyorsun, gitmeyeyim, evde dinleneyim dört gün. Sonra diyorsun ki tamam yorgunum da yani dört gün yatacak kadar da yorgun değilim. Bu dört gün bir yere gitmek için fazla kısa ama evde kalmak için fazla uzun. Gerçekten bunları düşünmekten ben çok sıkıldım. Lütfen biri beni kolumdan sürüye sürüye halamlara, teyzemlere, dayımlara bir yerlere götürsün. Kaç gün kaldı bilmiyorum. Plan yapmadım. Galiba evdeyim. Ama evde olduğum için pişman olacağım. Ama bir yere gitseydim de eminim keşke evde kalsaydım diye pişman olurdum. Yani yine tadım kaçtı.
Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine e, tetiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
İyi bayramlar size.